Sizi duymadı, gücendiniz. Veya buraya geldiniz, bir hak hukuk söz konusu oldu. Metreye teraziye gelmeyecek haklar, hukuklar bunlar. Şimdi özellikle helallik talebinde bulunduğumuzda sizlerden bu haklarınızı helal etmenizi talep edeceğiz. Umarım helal edersiniz ve hüsnü şehadete bulunmanızı talep edeceğiz. Umarım hüsnü şehadette bulunursunuz. Evet, gelen arkadaşlarımız var, havada bozuyor. Onun için biz bir taraftan helallik talebinde bulunayım. Muhterem müminler, önümüzde bir ibret nişanesi olarak bizlere bu haliyle çok şeyler anlatan, ifade eden merhum Hacı Resul Erdoğan'ı hali hayatındayken, kemali sıhhatındayken nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? İyi bir kimse olduğuna şehadet eder misiniz? Şehadet eder misiniz? Şehadet eder misiniz? Ahirete taalluk eden haklarınızı meccanen helal ettiniz mi?
Helal olsun.
Helal ettiniz mi?
Helal olsun.
Helal ettiniz mi? Allah hepinizden razı olsun. Sizin de peşinizde hüsnü şehadette bulunacak, haklarını helal edecek böyle güzide cemaat hepinize, hepimize Mevla nasip eylesin. Muhterem müminler, cenaze namazını kılacağız. Görevimiz icabı onlarca yüzlerce cenaze namazı kıldık, kıldırdık. En çok zorlandığım cenaze namazlarından bir tanesini 8 sene önce kıldırmıştım. Merhume kızımız Melike Kübra'nın cenaze namazı. Bundan zor bir şey olabilir mi diye düşünürken bundan da zoru varmış. Bu ikinci görev yine kardeşlerim tarafından tevdi edildi. Rabbim yardımcımız olsun. Bu görevde ifade edilecek. Bu görevde yerine getirilecek. Cenaze namazı muhterem müminler 4 tekbirden oluşan bir namaz. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetine uydum hazır olan imama dedikten sonra imamın tekbiriyle birlikte Allahu Ekber diyerek namaza başlıyor. Tekbirimizi alıp elimizi bağladıktan sonra Sübhaneke Celle Senâyük ile beraber okuyoruz. Ondan sonra bir tekbir alıyoruz el kaldırmadan. Bu ikinci tekbirden sonra Allahümme salli, Allahümme barik selavat dualarını okuyoruz. Ardından üçüncü bir tekbir yine elimizi kaldırmadan tekbirimizi alıyoruz. Bu tekbirden sonra cenaze namazı duasını okuyoruz. Cenaze namazı duasını bilenler onu, bilmeyenler dua niyetine kunut dualarını, Rabbena atina, Rabbena firli gibi dua ayetlerini okuyabilir. Dördüncü tekbirden sonra önce sağa, sonra da sola selam vermek suretiyle cenaze namazımızı kılmış oluyoruz. Cenab-ı Hak işte meyit için, merhum için dua mahiyetinde olan bu namazımızı şimdiden kabul buyursun.
Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, her kişi niyetine, uydum hazır olan imama.
Bekleyin ya, bekleyin.
Bekleyin diyor. Arkadan, arkadan,
Arkadan gelen var ya, arabadan yanaştırıyorlar.
Arkadan çok gelecek var.
2 dakika, 2 dakika.
Yoğunluktan dolayı.
Çok cemaat alıyor. Bak dedem geliyor.
Tamam mı? Evet. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, her kişi niyetine uydum hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhumenin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha ma'as salavat.